Seni dağıttığımda bütün eski kıyafetlerimden kurtuluyorum. Oh be.
Sen ne yapıyorsun? Biz o tişörtü geçen hafta sana aldık.
Ay korkuttun beni baba. Bütün eski kıyafetlerimi çöpe atıyorum. Çünkü artık benim ihtiyacım yok.
Kızım bunların hepsi sıfır gibi. Niye atıyorsun ki? İhtiyacı olan birisine veririz.
Bana ne baba? Onlar niye benim kıyafetlerimi giyiyorlar? Giymesinler.
Kızım niye bu kadar kötü bir insan oldun sen ya? Niye giymesine çöpe atacağını onlar giysin işte.
Hayır ya, giymesinler istemiyorum. Ben şimdi odaya diğer kıyafetlerimden seçip atmaya gidiyorum. Sakın onlara dokunma baba.
İyi sen görürsün, ben şimdi bunların hepsini ihtiyaç sahiplerine götüreyim de sen gör. Bir daha da kıyafet falan almayacağım sana. Ya iyi ki götürmüşüm ya. Çocuk da ne kadar çok sevindi.
Hii, benim kıyafetlerim nerede? Baba.
Kıyafetlerimi arıyorsun. Onları hepsini ihtiyaç sahiplerine verdim.
Niye öyle bir şey yaptın? Sen çok kötü bir babasın.
Sen çok kötü bir kızsın, ben değil. Arkadaşlar sizce onları ihtiyaç sahibine vermekle iyi mi yaptım yoksa kötü mü yaptım? Yorumlarda belirtir misiniz?